Öncelikle biraz e, bizim Balkanlar co- coğrafyasındaki maceramızın başladığı güne ufak bir giderek birkaç şey söylemek isterim size. Biz yedi yıl önce ilk Balkanlarda e, büyümek istediğimizi, bu fırsatları e, değerlendirmek istediğimizi e, karar verdikten sonra oturduk, coğrafyayı inceledik, çeşitli çalışmalar yaptık e, ve bazı denemeler yaptık. E, bu denemelerin sonucunda bugün net biçimde söyleyebilirim ki Makedonya, eğer gözünüzü zorlu pazarlara diktiyseniz, çalışan bir e, iş modeliniz varsa, e, yasal düzenlemelerin güvencesinde finansal altyapıya güvenerek bir iş yapıp kendinizi geliştirip gelişmiş pazarlara gitmek için e, aynı zamanda da buradan fayda sağlayarak e, kendinizi geliştirmek için çok ideal bir ülke. E, yedi yıl önce bir mağazayla başlamıştık. Daha sonra bölgesel merkez yaptık. Oradaki üç ülkeyi Makedonya üzerinde, Makedonya ofisinden yönetmeye başladık. Bugün geldiğimiz noktada Makedonya'da sadece sekiz şehirde on bir mağazada yirmi iki bin metrekarede yaklaşık kırk yedi milyon euroluk bir ciroya eriştik.
Peki bu söylediğiniz tecrübe sadece tekstil sektörü için mi geçerli? Diğer sektörlerde de benzer durum söz konusu mu? Yani Makedonya açısından.
Ben benzer olduğunu düşünüyorum. Çünkü temelde ihtiyacınız olan yeni bir iş modeliniz sizin eseriniz. Yeni bir coğrafyada yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız kurumsal kimlikler, işbirliği yapabileceğiniz, danışabileceğiniz, çeşitli köprüler kurabileceğiniz ve onlardan öğrenilmiş dersleri alabileceğiniz kurumsal kimlikler, iyi bir yasal düzenle, yasal olarak iyi düzenlenmiş bir yapı ve finansal olarak iyi bir partner. Burada Makedonya özelinde MATTO bu kurumsal kimliği, bu öğrenilmiş dersleri paylaştığımız önemli bir yapı. Halkbank bu anlamda finansal olarak en önemli partnerlerimizden bir tanesi. Ve yasal düzenleme de ülkede gayet güven verici biçimde ekonomik hayata destek veriyor. Dolayısıyla burada öğrenilmiş derslerle biz çevre ülkelerde de çeşitli atılımlar yaptık. Örneğin bizim Sırbistan operasyonumuz tarihsel olarak, kronolojik olarak Makedonya'nın sonrasında e, başladı. Bölgede önemli hizmet alımlarını Makedonya'dan yapıyoruz. E, Makedonya ofisimiz önemli destekler veriyor kendi bölgesel yapımıza. Karşılaştırma olanaklarımız var e, ülke bazında. E, Dolayısıyla gelişmiş pazarlara kendini geliştirme, e, hazırlamak isteyen tüm markalar için tüm sektörlerde e, önemli bir başlangıç olacağını düşünüyorum. E, ayrıca teknolojik açıdan ne gibi fırsatlar olabileceğini sordunuz. E, Ben kendi sektörümüz üzerinden yaptıklarımızdan biraz bahsetmek isterim. Türkiye'de gelişerek, geliştirerek e, uyguladığımız omnichannel e, ve e-ticaret üzerine kurulu omnichannel dönüşüm projemizi Balkanlarda da başlatmak üzereyiz. Oradaki sınırların geçişkenliği, e, finansal teknolojik altyapının gücü, oradaki talep ve uluslararası marketplace devlerinin henüz orayla ilgilenmiyor oluşu önemli fırsatlar sunuyor. Şimdi marketplace dediğimizde birçok sektörü etkiliyor. Dolayısıyla orada böyle bir kurulum için şu an oldukça doğru bir zaman olduğunu düşünüyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca konumu itibariyle de lojistik açıdan tedarik zincirinde örneğin Pire Limanı'ndan Avrupa'ya giriş yapan her türlü emtia için yapılabilecek tüm katma değerli lojistik servislerinin çok hızlı, çevik biçimde yapılıp Avrupa'ya tedariğin önemli bir kilit noktası haline gelebileceğini düşünüyoruz.
Yani lojistik üssü de olabilir orası bir noktada.
Olabileceğini düşünüyoruz. Ee, yani lojistik üssü tabii bir liman gerektirir.
Evet.
Ee, ama o katma değerli lojistik servislerini uygun koşullarda hı hı. üretebileceğiniz ve tedarik zincirini kırmadan e, Avrupa'ya her türlü emtiayı e, iletebileceğiniz önemli bir nokta. E, personel verimliliği, e, dediğim gibi altyapının varlığı bu anlamda ülkeyi çok önemli bir noktada tutuyor. İş ki e, bunları kullanacak, geliştirecek e, ekonomik aktörler olarak biz üzerimize düşeni yapalım. Biz de bir tekerlek izi açmaya çalışıyoruz.
Tarihe baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Makedonya arasında güçlü tarihsel ve kültürel bir bağa sahip. Bu yüzyıllar boyunca süren bir bağ. Dediğiniz gibi kurumlarımızın da önemli e, projeler gerçekleştirdiler Makedonya'da. Onun yarısına ciddi iş adamları gerçekten ciddi yatırımlar yaptılar. Ama bu hala istediğimiz bir seviyeye ulaşamadı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye Cumhuriyeti ve Makedonya Devleti arasında serbest ticaret anlaşması imzalandı. Bu anlaşmada iki devlet arasında komisyon grupları kurularak bu anlaşmanın geliştirilmesi ve sıfır gümrüksüz bir ticaret bölgesi, e, ticaret yapılması için çalışmalar sürdürüldü. iki bin yedi yılında ise aynı öyle Diagonal Kumülasyon Anlaşması imzaladı. Bu anlaşmanın anlamı da Türkiye'den gelen ham maddelerden burada yapılan üretim Kuzey Makedonya menşesi alıp Avrupa ülkelerine satılabiliyor. Bu da ne anlama geliyor? Bu da şu anlama geliyor ki Kuzey Makedonya'dan Avrupa'ya giden bütün ürünlerin özel anlaşmayla çok daha e, kolay şeye sahip, avantaja sahip, vergi ve gümrük avantajlarına sahip. Makedonya'da yatırım için gerçekten elverişli bölgeler var. Serbest yatırım bölgelerimiz var, stratejik yatırım yapan, devlet desteği alan şirketlerimiz var. Aynı öyle Kuzey Makedonya'da Sayın Az Başkanımız Bilal Bey'in dediği gibi tarım alanında, hayvancılık alanında, alternatif enerji alanında yatırım, boş yatırım mesafeleri bulunmaktadır. Bunları böyle bu yatırımların gelişmesiyle bizde olan e, ticaret anlaşmaları güncellenecek. Buna göre de sıfır gümrük ile ticaret e, yapmaya başlayabiliriz.
Tabii ki bizim o toplantıda, online toplantımızda Makedonya Gümrüksüz Bölgeler Genel Müdürü açıkladığı gibi biz MATTO olarak Gevgeli bölgesinde, Gevgeli Yunan sınırına beş kilometre, Selanik'e altmış kilometre, limana kırk kilometre bir mesafede. İpsala Türkiye Gümrük Kapısı orası altı yüz kilometre bir mesafede, çok yakın, sanki Konya'da yatırım yapıyorsunuz. Bu bölgeyi biz Allah'ın izniyle Eylül'e kadar alacağız. Bu vesileyle ben Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Meclis Başkanımıza Türkiye'de teşekkür ederim. Ayrıca Makedonya Başbakanı, e, Cumhurbaşkanı da çok büyük destek verdiler. Bu projeyi biz gerçekleştirelim. İnşallah bu projeyi de Eylül'den başlattırırsak avantajlar çok. İlk önce orası gümrüksüz bir bölge olacak. Türkiye'den gelecek şirketler orada yatırım yapacaklar. Makedonya üzerine iki yüz milyon nüfuslu bir CEFTA anlaşması Makedonya'nın var. Bu iki yüz milyon nüfuslu bir ihracatı yapabilirler Makedonya üzerine. Makedonya menşesini de kullanarak. Ve zannederim ki e, tabi tabi.
Diğer ülkelere mi? Hı hı, güzel.
E şimdi bazı ülkelere Türkiye'den gümrük olduğu yerde Makedonya'da gümrüksüz bölgede belki yüzde elli belki ütü paket yapacak.
Başkanım hemen araya giriyorum.
Makedonya,
Gümrüksüz bölgeden devam edeceğiz. Şimdi ufak bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra Teknoloji ve Gelecek programı devam edecek. Teknoloji ve Gelecek programı reklamlardan sonra devam ediyor. E, MATTO Başkanımız Aydoğan Ademoski'de kalmıştık. Kendisi gümrüksüz bölgeden baş, e, bahsediyordu. Buyurun başkanım, lütfen devam edelim.
evet.
Ee, Gevgeli'deki gümrüksüz bölge çok büyük menfaat, çok büyük imkandır Türk yatırımcıları için. Ee, bu CEFTA ülkelerini dediğimiz zaman şimdi iki yüz milyona Makedonya üzerine sıfır gümrükle ihracat yapabilirler. Türkiye'den mal, yedek parça, her şey serbest ithal edebilir gümrüksüz bölgeye. Montajı orada yapar, imalat yapar ve bu anlaşmaları CEFTA'nın Makedonya'da olan rahatça her bir şirket kullanabilir. Ayrıca orası çok uygun olacak teknoparklar için de. Ee, zannederim ki yeşil enerji yahut ki e, çok sektörde tekstilden başlayın, tarım, konserve e, imalatı için de çok uygundur. Nakliye pahalı olduğu yerlerden Makedonya'ya yarı mamul gelerek oradan montaj ve ihracat. Allah şükür bugün bizim Makedonya'da Halkbank'ımız da var. Böyle Türkiye'den gelecek yatırımcılar. Ben ayrıca burada Halkbank, Bilal Bey de buradadır. Ee, teşekkür etmek isterim. Bugün Halkbank bizim Türklerin iki yüz bin yaşayan Türk Makedonya'da gururumuz. Halkbank geldikten sonra bizim Türklerin Türklüğümüz Makedonya'da geriye döndü. Halkbank gururumuzu çok yaşattı. Bugün üçüncü banka ve ekonominin yani belki yüzde altmış ekonomiye destek veren bir bankadır. Herkes de Makedonya'da Halkbank'tan gururla konuşuyor. Ben de bu ara benim iki tane proje, Hilton projem, Capitol A V M, Ramstore, evet, e, projelerde acayip destek verdiler.
Marka vermezsek başkanım memnun oluruz. Marka şirket ismi.
O yüzden Türkiye'den gelecek yatırımcılar e, banka oldu mu, medyum oldu mu destek verecek.
Evet.
Bu projeler hepsi çok iyi uygulanabilir ve çok faydalı bir projeler olabilir. Ticarette de kazançlı projeler olabilir. Ben herkese tavsiye ederim gümrüksüz bölgeye, Makedonya'daki gümrüksüz bölgeye, Gevgeli'ye yatırıma davet ederim. Ee, dediğim gibi başlangıçta bizim iki ülke arasındaki politik seviyesi, seviyemiz en yüksek seviyede ama ticaret o kadar beşinci sırada. İnşallah biz e, bir, iki, üçüncü sıraya gelmemiz lazım.